Duygularımı şiirlerle anlatamam. Çünkü ben bir şair değilim. Kendimi gölgeler ve ışıkla ifade edemem. Çünkü ressam değilim. Düşüncelerimi hareketlerle de açıklayamam. Çünkü dansçı da değilim. Ama bunların hepsini müzikle yapabilirim. Çünkü ben bir müzisyenim. Bunlar kimin sözleri?
Mozart?
Peki neden böyle bir şey söylemiş?
Müziğin aslında ne demek olduğunu anlatmak için.
Peki müzik aslında ne demek? Bazı seslerin bir araya gelmesiyle oluşan bir bütün mü?
Hayır tabii ki.
Bence evet. Çevremizde duyduğumuz bütün sesler, notaları yazılamayan bir esere aittir. Bir martının çığlığı, yoldan geçen bir simitçinin bağırması, bir çiçekçi kızın arkamızdan seslenmesi. Siz farkında olmasanız da bu sesler içinize girip bir şekilde size dokunur. O ses sizden uzaklaşınca, siz de onun etkisinden zamanla uzaklaşırsınız. Başka seslerin, müziklerin içine çekilirsiniz. Az önce duyduğunuz müzik artık başkaları için çalmaya başlar. Hayatın içindeki müzik hiç durmaz. Sizin yapmanız gereken tek şey, dinlemeyi bilmektir. Bu derslik bu kadar arkadaşlar.
Hocam, bana getirdiğiniz kitap. Okudum. Çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Sonlarına yaklaştıkça hiç bitmesin istedim.
Bu pek mantıklı bir istek gibi görünmüyor. Her şeyin bir sonu vardır, değil mi?
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Ne oldu?
Neden buraya geldiğimi sormayacak mısın?
Murat Bey, siz dersteyken rektörlükten aradılar. Önemli bir konu görüşeceklermiş.
Ben de seni arıyordum Bahar. Bu dönem işlediğimiz konuların başlıklarını çıkarabilir misin?
Tabii, hemen.